Put your love.
Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Bu sefer soru cevap videosunu yapacağız. Sizden bütün soruları aldım. Merak ettiğiniz, görmek istediğiniz soruların hepsini topladık. Kısa kısa üzerlerinden geçeceğim. Sizin de aklınızda kalan soruları yanıtlamış olacağız. Ufak ufak başlayalım hemen. Evet, YouTube'da veya farklı bir mecrada hedefin nedir demiş Gökhan Sönmez. Şimdi YouTube'daki hedefim birkaç, yani aşama aşamaydı aslında. İlk hedefimi başardım. İlk hedefim FIFA ile bir başlayıp güzel bir kitle oluşturmak. Sonra da bu kitleyi korumaktı. Ee, sonra da ufak ufak başka oyunlara, oradan da başka belki de daha böyle hani günlük hayatımı da içeren vloglarla böyle bir genel bir paket yapmak istiyordum. Yani sadece FIFA ile ya da sadece oyunla sınırlı kalmak istemiyorum. <clears throat> Asıl amacım bu. Ee, genel olarak yani başardığımı da düşünüyorum şimdilik en azından. Hani güzelce ilerliyoruz. Farklı oyunlar oynuyoruz. FIFA'ya da tabii ki gelecek yani. FIFA hani bizim ilk göz ağrımız. FIFA'yı hani durmadan FIFA ile ilgili şeyler paylaşmaya devam edeceğim. Ama yan içerikler de olacak. Başka şeyler de olacak. Sadece FIFA kanalı olmayacak burası. Ee, futbol dışında videolar gelecek mi? Berat Önal yazmış. Ee, tabii ki gelecek. Gelmeye de başladı zaten. Gelmeye başlamadı pardon. P E S geldi. Vlog geldi. Deplasman turunu da futboldan sayarsanız, ama yarın gelecek video. Bunu da müjdesini vereyim. Yine bambaşka bir oyun. Yepyeni bir oyun. Çok güzel. Ee, o futbol dışında bir oyun olacak. Ve futbol dışında bir video gelmiş olacak. Ee, Can Çetin sormuş. İlişkim var mı abi demiş. Abi ilişkim yok şu an. Ee, şu an ilişkim yok. Çok üzerinde konuşulacak bir şey olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Sen ilişkim yok. Ee, hangi takımlısın demiş Nusret Keser. Ee, şöyle Galatasaraylıyım. Futbolda Galatasaraylıyım. Baskette Galatasaray'ı tutmuyorum. Efes'i tutuyorum. Hep ya Galatasaray'da kazansın isterim de yani hiç hiçbir maçını takip etmiyorum. Futbolda ama koyu Galatasaraylı olduğum söylenebilir. Severim Galatasaray'ı. Baskette de deli Efesliyimdir. Yani mesela futbolda Galatasaray'ı tuttuğumdan çok baskette Efes tutarım. Dehşet bir Efes taraftarıyım. Küçüklüğümden beri bütün maçlarına gidiyorum gidebildiğim kadarıyla. FIFA'ya ne zaman ilgi duymaya başladın? FIFA'ya Ultimate Team'in çıktığı ilk sene olması lazım. iki bin on oluyor o da galiba. Ya da iki bin, iki bin sekiz iki bin on arası olması lazım. Ee, Winning Eleven'dan başlamıştım futbol hayatıma ki hala ben Winning Eleven'ı daha çok severim. Öyle bir seri de yapacağım bu arada. Nostalji serisi PlayStation birde Winning Eleven oynayacağım bir <clears throat> seri olacak. Yine yeni uyandım. Dehşet sesim. on dakika önce falan uyandım. Ee, FIFA'ya yani iki bin sekiz iki bin on yılları arasında ilgi duyduğumu söyleyebiliriz. Ahmet Karanfil için, Ahmet Karanfil'e teşekkür ediyorum sorusu için.
Ee, yayınlar ne zaman başlayacak? Özgür Utaş sormuş. Şimdi yayınların ne zaman başlayacağı biraz tricky bir olay. Neden diye sorarsan Özgürcüm şöyle. Şimdi bence internetim iyi benim ama internetimin evimdeki pozisyondan dolayı kablo çektiremiyorum ve wireless alıcısı kullanmak zorunda kalıyorum. Bu da internetimi bir tık düşürüyor ama şimdi bu hafta içinde bu hafta içinde şeyi yükseltiyorum. Ya bu hafta demeyeyim de iki hafta içinde, yani Mart ayı içerisinde internetimi yükseltiyorum ve dehşet bir internete geçiyorum. Ondan sonra da artık geçişi yapacağız. Büyük ihtimalle Twitch olur. YouTube'da, ya YouTube'u da düşünüyordum ama Twitch daha güzel olur herhalde. Siz de hep Twitch'e daha alışkınsınız. Ee, şeyin de oturmasını istiyordum ya. Böyle Twitch'e girip böyle beş on kişiyle yayın yapmak istemiyorum. Ee, siz de hani bir YouTube'da bir kitle oluşturup geçersem en azından şöyle bir elli altmış kişilerle başlarsak çok güzel olur. Amacım oydu. O yüzden de yayınlara çok az kaldı diyebilirim. Basketbol ile aran nasıl demiş J D J D. Şimdi şöyle, basketbol en sevdiğim spor olabilir. Dehşet oynadım zaten. Ee, küçük yaş gruplarından şeye, üniversiteye kadar hep oynadım. Yani profesyonel, yarı profesyonel, okul takımları şey falan her yerde oynadım. Basketbolu severim, iddialıyımdır da. Hani arkadaşlarla da çok oynuyoruz. İddiasında Caddebostan'da da çok gitmişliğim vardır. Tabii son bir yıldır falan bayağı, bir iki yıldır hatta çok azaldı o süreler. Basketboldan ufak ufak uzaklaşıyorum ama uzaklaşmak istemiyorum arkadaşlar. Siz de uzaklaşmayın. Sporunuzu yapın. Spor iyidir. Spor candır. Basketbol güzeldir. Güzel mesajlarımızı verelim. Nerede kalmıştık ya? Heh. <clears throat> Şimdi V G H G adlı kullanıcı FIFA yirmi mi, FIFA on dokuz mu, Ronaldo mu, Messi mi diye sormuş. Böyle bir paket soru yapmış. İki tane soru sıkıştırmış araya. FIFA ile başlayalım. Son iki haftaya kadar açık ara FIFA yirmi idi. Şimdi ama elli elliye kadar geldi ki FIFA on dokuzu ben hiç sevmemiştim. Şu an çok yakınlar gerçekten ama hala FIFA yirmi biraz daha önde. Hem YouTube'a başladığım için de özel bir anlamı da var FIFA yirminin benim için. O yüzden hani şu an FIFA yirmi, şey FIFA on dokuzun bir tık önünde. Şimdi gelelim ah, zor soruya. Şimdi Ronaldo mu Messi mi? Nereden baktığımızla alakalı bence. Şimdi Ronaldo'yu severim. Mesela bak, kariyerlerinin başından beri baktığın zaman hep Ronaldo bana biraz daha yakın hissettirir kendini. Ama ne yazık ki Messi. Messi yani. Çünkü neyin nesi? Bence Messi. Ya şöyle söyleyeyim. Hmm, bir takıma gol atmam gerekiyor. Ya Messi de çok gol atıyor. Şimdi yanlış anlamayın söyleyeceğim şeyi de. Şimdi bir takıma e, bir golcü forvet gerekiyorsa Ronaldo'yu alırım ben. Ama bir takıma böyle bir her şeyi çekip çevirecek, yaratıcı, hem gol atıcı hem asist yapıcı, hem böyle bir takımın on numarasını istiyorsam Messi alırım. Bu arada abi benim aslında Dudu şu an cevabımı buldum. İkisi de abi. Seçmiyorum bir tanesini. Koyun oynasınlar. İnşallah da aynı takımda görürüz. Messi ile Ronaldo'yu bak. Bu güzel olur. Niye seçiyoruz ki abi bir tanesini? İkisini de bulmuşuz zaten, futbol tarihinin en iyi on oyuncusundan ikisi adamlar en azından. Ya beş oyuncu, beş oyuncusu der miyim?
Der miyim? Bir de hızlıca söyleyelim. bir Şişko Ronaldo, Brezilya Ronaldo. iki Ronaldinho. üç Messi, dört Ronaldo der miyim? Pele, Maradona'ya ayıp eder miyim? Onu bilmiyorum. İlk ona girer ama ikisi de. Ne zamandan beri FIFA oynuyorsun? Kaç yaşındasın diye sormuş patron. Patroncum yirmi üç yaşında mıyım ben? yirmi iki yaşındayım. Lan oha yirmi üç, yirmi dörde giriyorum ben. Lan bitmişiz biz be. Vallahi kadayıf olmuşuz. yirmi üç yirmi dört yaşındayım. doksan altı doğumluyum. altı Eylül bin dokuz yüz doksan altı doğumluyum. Ne sormuştu o? Ne zamandan beri FIFA oynuyorsun? İlk çıktığı, Ultimate Team ilk çıktığından beri yaklaşık on yıl falan olmuştur herhalde ya. on, on yılın biraz üstü belki. La Casa de Papel'de en sevdiğin oyuncu. La Casa de Papel'i hiç izlemedim. Ama <clears throat> çok sevdiğim bir şef var. Doktor lakabını ben taktım ona. Ona La Casa de Papel'deki profesöre benzediği için profesör diyorlardı. Ben dedim böyle profesör mü olur? Doktor yapalım onu dedim. Şefe de buradan selam olsun. Ee, doktora pardon, ne şefi? Doktora o yüzden profesör diyorum ama hiç izlemedim La Casa de Papel. En çok görmek istediğin Avrupa ülkesi şimdi. Yani Yunanistan'a gittim. Amsterdam'a gittim. Paris'e gittim. Bunlar güzeldi. Amsterdam bayağı iyiydi. Yunanistan da güzeldi. Paris de güzel. Hepsi çok güzeldi. En çok görmeyi istediğim Avrupa ülkesi ne gittim ya, Amsterdam'ı çok görmek istiyordum ki yani sigara bile içmeyen bir adam olarak eğlenceliydi ama Amsterdam arkadaşlarımla gitmek. Hiçbir tütün ürünüyle alakam olmamasına rağmen nargile bile içmeyen birisi olarak yine de seviyordum. Amsterdam güzeldi. Ee, Milano olabilir şimdi artık tabii orası yattı koronavirüsü yüzünden. Arkadaşlar ülkeye de gelmiş, dikkat edin. Ee, koronavirüsü olayına dikkat edin, tehlikeli. Ee, şu an Meksika'yı görmek istiyorum ya. Mexico. Ee, Estadio Azteca'yı, büyülü stadı görmek istiyorum. Meksika şu an görmek istediğim yerlerin başına geliyor. Avrupa'dan ziyade şu an Meksika'ya gitmeyi planlıyordum. Hatta bu korona olayları patlamadan önce bir Meksika tatili yapacaktım tek başıma. Ama ne yazık ki onu da ertelemek zorunda kaldık biraz. Uf. Delsin Rowe sormuş. Üniversite mezunu musun? Hangi bölümün demiş. Sabancı Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Ee, evet. Ya güzel bir üniversite bu arada. Merak edenler fikrimi sorursa bence inanılmaz iyi bir üniversite. Ben çok seviyorum. Çok da güzel yıllarım geçti. Ee, hazırlık okumadım. Hazırlığı da güzeldir büyük ihtimalle. Hazırlığı atladım ben ama çok keyifliydi. Sabancı Üniversitesi'ni tavsiye ediyorum. Çok da güzel dostluklar kurdum. Naci sormuş, bizim kardeşim Naci. Bu sene oynadığın en iyi düz altın kart. Heung-min Son olabilir ya da Neymar olabilir. İkisinden biri büyük ihtimalle. Yani Heung-min Son beni çok şaşırtmıştı. Mbappe'den iyi olduğunu düşünüyordum altın kartlarının. Haftada kaç K kasıyorsun demiş Berkay Işık. Hmm.
Değişiyor. Ortalamasını söylemem gerekiyorsa Squad Battle'da Elite bir oluyorum her hafta. yüz K geliyor oradan yaklaşık. Ee, FUT Champions'da en az Gold iki oluyorum her hafta. Oradan da yaklaşık yüz elli iki yüz K geliyor. Etti üç yüz K. Ee, her hafta draftlardan yaklaşık olarak hmm, ne kadar kasıyorumdur? En az iki yüz K'da oradan kasıyorum. Haftalık beş yüz altı yüz K kasıyorumdur ya rahat. Ee, tabii bir de trading yapıyorum. Yani yedi yüz K'lara geliyordur herhalde haftalık. Çok böyle zorlamasam kendimi. Çok zorlasam bir milyona kadar çıkarım büyük ihtimalle. En beğendiğin ucuz kart Doğukan Yıldırım. Hadi hızlıca şöyle birkaç pozisyon için sayayım. Kalede beğendiğim ucuz kart. Hmm. İyi kaleci de yok çok ucuz ama Areola diyelim. Stoperde Eder Militao, sağ bekte Semedo, sol bekte Mendy. <laughs> İspanya savunması geldi. Orta sahada Gana Gueye ve Sissoko. Kanatlarda Felipe Anderson, o şey U C L neydi lan onun adı? Ajax'ın U C L sol açığı Brezilyalı David Neres. Yani U C L David Neres, U C L Live David Neres sol açık. Sağ tarafta Usman Dembele, Santrafor'da Santrafor on numara kaldı. on numara, on numara, on numara. Ucuz. Kim var on numara ucuz ya? Hadi Mertens olsun. Önde de şey olsun. Golcü böyle. Kim o leblebici ucuz? Aa, Player of the Month Pukki. <laughs> Oyunun ilk haftası çok kullanmıştım. Güzel. Of, en beğendiğin ucuz kart sorduk. Oyuna para yatırdım mı diye sormuş Çağlar Kaya. Yatırdım. Ee, ne kadar yatırdın diye soruyorsan da bir beş yüz altı yüz gitmiştir herhalde toplam ya. Bütün sene başından beri eventleriyle, promolarıyla. Ama turnuvadan kazandığım FIFA points'ler de oldu. Hani o yüzden üç yüz dört yüzdür falan herhalde. O civarlardadır büyük ihtimalle. Ee, bakalım atladığım şey var mı? YouTube mu Twitch mi diye sormuş Berkay. Berkay Akyürek. Ee, şöyle abi. Twitch olur herhalde ya. Şöyle YouTube'u çok seviyorum. Bir YouTube kanalındayız biz ama Twitch de olacak. İkisi birlikte olacak aslında. Ee, Twitch yayınlarım da yakında başlayacak. Ee, güzel olacak. Bence güzel bir yere gidiyoruz. İlerlemeye devam ediyoruz. Teşekkürler şu ana kadar bütün desteğiniz için. Ee, videonun da ufak ufak sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yeni videoda haberdar olmak için kanalı beğenip abone olabilirsiniz. Şey, videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ee, sosyal medya hesaplarım aşağıda mevcut. Patreon linkim aşağıda mevcut. Ee, çok teşekkürler izlediğiniz için videoyu. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak da iyi günler.